Arkadaşlar arkadaşlar biliyor musunuz? Burada Huggy Wuggy'nin yeri varmış.
Gidiyoruz Huggy Wuggy'ye doğru.
Cihangir, burada Huggy Wuggy'nin evi varmış. Babam bizi nerelere getiriyor ya? Tam Huggy Wuggy'nin evine götürüyorsun sen bizi.
Yok gidiyor.
Ya beni indir, ben burada ineceğim ya. Allah Allah. Beni nerelere, bizi nerelere götürüyorsunuz? Baksana bir tane insan yok ya. Gezmeye dedim, bizi Huggy Wuggy'nin evine götürüyorsun.
Ayı burada, bu ayı da burada.
Anneciğim sen de mi korkmuyorsun? Ben çok korkuyorum ya. O insanları o insanları hapis ediyormuş.
Ayı burada, burada. Yok anne, anne burada.
Ha. Nerede?
Aa, burada.
Orada gördün mü sen?
Az aşağıda babacım, az kaldı.
Gördüm. Ya bizi gezmeye diye Huggy Wuggy'nin yanına götürüyorsun. Bilmiyorum zannetme ya.
Gidiyoruz Huggy Wuggy'ye.
Korkuyorum dedikçe beni oraya götürüyorsun.
Huggy Huggy Wuggy'yi bulacağız.
Yardım edin, imdat. Ay nerelere geldik? Buralar çok ıssız. Bizi bağırsak duymazlar bile burada. Murat.
Korkma, ben yanınızdayım, korkmayın.
Ya sen bizim yanımızda falan sana bir tane koysalar uçarsın ya.
Ben, ben bunu, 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 ben
Niye uçacağım be?
Oğlum.
çok üstüme.
Babana söyler misin bizi
Anne,
Cihangir var burada.
bizi geri çek.
ben çok üstüme.
Sen çok güçlüsün de bizi bak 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 burada hiçbir tane telefon bile çekmiyor. Ben şimdi arıyorum. Arıyorum polisi. Aradığınız kişiye ulaşılmıyor. The hot the spot. Aa, bak çekmiyor telefon.
Arayamazsın.
Ay gene geldik, gene geldik. Bataklık, bataklık canavarı da varmış burada. Bataklık canavarı da birazdan çıkacak ya. Çabuk götür bizi diyorum ya eve.
Hepsiyle baş edebiliriz. Hepsiyle baş edebiliriz, değil mi Cio?
Ya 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 bu
Nasıl baş edeceğiz hepsiyle?
Evet.
Nasıl baş edeceğiz?
Ederiz.
Ben zaten ayaklarım...
ben çok üstüme.
Zaten ayaklarımda terlik var benim.
Cio ile ben çok güçlüyüm. Cio ile ben çok güçlüyüz.
Allah Allah. Nasıl güçlüsün ya? Ben sizin gücünüzü sizi bir üfle.
Bu yok.
Size Huggy Wuggy diyorum.
Anne, anne bu yok.
Heh. Nerede yok?
Bu yok.
Arkadaşım nereye geldik? Dağın ortasına tavanı ta tırmandık tırmandık nerelere geldik? Gerçekten hiç kimse yok buralarda ya.
Bu ne?
Bu tarafta mı kaldı? Bu tarafta mı kaldı?
Huggy... Ya ne arıyorsun sen? Bizi gerçekten Huggy Wuggy'nin evine...
Huggy Wuggy'nin evini arıyorum.
Ya gerçekten Huggy Wuggy'nin evine götürüyorsun bizi bak.
Evet.
Sen de yoksa onun ortağı mısın? Onun ortağıysan çabuk söyle Cihangir.
Olabilirim.
Baban Huggy Wuggy'nin ortağı galiba bizi kaçırıyor.
Olabilirim.
Huggy Wuggy'nin ortağı Cihangir baban. Sana diyorum Cihangir. Duymuyor musun beni?
Ya bu yok mu?
Ay, duyuyorsun, cevap vermiyorsun ama. Bak dağın ta tırmandık tırmandık yukarılara geldik. Burada kimse bizi duymayacak. Bak kimseler bizi duymayacak.
Yollar da o kadar bozuk ki Allah'ım ya, bizim burada ne işimiz var ya. Yollar o kadar bozuk, o kadar kötü ki. Tam Huggy Wuggy'nin yaşayacağı bir yer burası.
Az kaldı, gelmek üzereyiz.
Hastanede.
Az daha sabret.
Oğlum diyor ki Huggy Wuggy'nin evine az.
Yok hastanede, hastanede.
Çocuğum diyor ki Huggy Wuggy'nin evine az kal demek istiyor. Ben haberlerde gördüm. Ta dağın yukarısında Huggy Wuggy'nin evi varmış. Huggy Wuggy böyle dağlıklarda yaşıyormuş.
Evet, çok güzel.
Çıktık dağın tepesine.
Şimdi bize hapis alırsa bize kim yardım edecek burada?
Çok güzel ama.
Bize kim yardım edecek?
Ben çok düştüm.
Ya sen güçlüsün, güçlüsün de ona kimse güç yetire...
Ben uyuyor mu?
Ya ona kimse güç yetiremiyormuş. Aa,
Hadi iniyoruz.
Uyuyor.
ay bizi inanmıyorum, bizi nereye getirdi?
Dur.
Ay inanmıyorum. İnme oğlum, sen inme oğlum, sen inme.
Gel.
Hayır sen inme.
Gel.
Hayır, hayır.
Gel.
Ya bizi nereye getirdin böyle?
Biraz daha gel, göreceksin.
Bir tane Allah'ın kulu yok burada ya. İnanmıyorum. Bir tane Allah Cihangir'i de aldı gidiyor. Bence bu Huggy Wuggy ile ortak.
Gel. Gel.
Sen iş ortağısın bence Huggy Wuggy ile. Bizi buralara, dağlara çıkardın. Cihangir sen de tutmuşsun gidiyorsun onu. Ben gidiyorum ya. Ben gidiyorum. Ben ne, nereye gideceğim ki ben ya?
Gel peşimizden gel.
Her yer orman. Her yer orman. Ben nereye gideceğim? Şu tepeye çıkayım bakayım bir dakika. Ay. Şu tepeye, şuraya oduna çıkayım bir dakika. Her yer tepe. Her yer. Kaldık Cihangir burada.
Şimdi Huggy Wuggy'yi çağıracağım.
İnanmıyorum. Ay Huggy Wuggy ile ortaksın.
Şimdi Huggy Wuggy'yi çağırıyorum.
Ay, bak çağıracak şimdi.
Huggy Wuggy Huggy.
Aa.